Bir dosya daha kapandı.
E Y T ile ilgili son gelişmeler benim arkadaşlarımı çok mutlu etti.
E Y T bizi heyecanlandırdı.
E Y T'nin çıkmasına çok sevindik.
Emeklilikte yaş engeli kalktı.
bin dokuz yüz doksandan beri çalışıyorum.
E Y T kaybolan yıllarımızı kazandırdı bize.
E Y T otuz otuz beş senedir çalışan işçinin emeğini kazandırdı.
Türkiye Cumhuriyeti sosyal devlet anlayışıyla çalışanların yanında.
Yaz mevsimiyle birlikte hareketlenmesi beklenen boya sektörü, hem ekonomik sıkıntılar hem de turizmdeki durgunluk nedeniyle zor günler yaşıyor. Esnaf, K D V ve Ö T V'de indirim talep ediyor. Alanya'da yaz aylarının gelmesiyle birlikte hareketlenmesi beklenen inşaat ve tadilat işlerinde bu yıl durgunluk yaşanıyor. Boya sektöründeki esnaflar, bu yıl geçen yıllara göre talebin oldukça düşük olduğunu belirtiyor. Alanya'da uzun yıllardır esnaflık yapan Solakoğlu ticaret sahibi Kadir Solakoğlu, son dönemdeki ekonomik dalgalanmaların ve art arda gelen zamların boya ve yapı sektörünü derinden etkilediğini söyledi. Gerek malzeme fiyatlarındaki hızlı artış gerekse vatandaşların alım gücünün düşmesi nedeniyle işlerin neredeyse durma noktasına geldiğini belirten Solakoğlu, birçok meslektaşının ya işini küçültmek zorunda kaldığını ya da tamamen kapattığını ifade etti.
Ee, zamdan tabii ki sektörümüz çok etkileniyor. Ee, insanlar, halkımız öncelikle karın doyurmayı, beslenmeye ağırlık veriyor. Ee, boyayı, giyimi ikinci plana alıyor. Onun için aşırı şekilde etkileniyoruz. Şöyle diyebilirim, iki yılda e, yaklaşık yüzde üç yüz arttı. Turizm olayı her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de e, çok büyük etken sağlıyor. E, bu sene turistler az, yerli turistimiz de az geldi. Onun için satışlarımız düşük. Şu an e, mümkünat yok, kurtarma, e, nasıl kurtaracağımızı bilemiyoruz. Bu gidişle pek çok esnafımız e, kepenk kapatacak. E, esnaf olarak taleplerimiz devletin bize bir destekte bulunması gerekiyor. Önümüzü açması gerekiyor. E, yani K D V'de, Ö T V'de indirim yapması gerekiyor.
Alanya'nın Dinek Mahallesi'nde motosikletiyle kaza yapan yirmi dört yaşındaki Onurcan Şahin, kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Şahin'in kısa süre önce nişanlandığı ve evlilik hazırlığı yaptığı öğrenildi. Kaza, Dinek Mahallesi'nde meydana geldi. yirmi dört yaşındaki Onurcan Şahin'in kullandığı motosiklet, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kaldırıma çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan motosiklet, karşı yönden gelen İ D idaresindeki kamyonette çarpıştı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Onurcan Şahin, doktorların tüm müdahalelerine rağmen sabah saatlerinde hayatını kaybetti. Olayın ardından genç adamın kısa süre önce nişanlandığı ve düğün hazırlıkları yaptığı ortaya çıktı. Şahin'in yirmi iki Haziran'da nişanlandığı, yakın zamanda evlenmeye hazırlandığı öğrenildi. Bu gelişme, ailesini ve sevenlerini yasa boğdu. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dan Tav Gazipaşa Alanya Havalimanı'na ilk uçuş gerçekleşti. yüz seksen dört yolcu, su takı seremonisi ve karanfillerle karşılanırken, sezon boyunca otuz iki sefer planlanıyor. Amsterdam'dan, Tav Gazipaşa Alanya Havalimanı'na dün saat yirmi kırk beşte gelen uçaktaki yolcular su takı seremonisi ile karşılandı. Karşılama törenine Alanya Belediyesi Başkan Danışmanı Abdurrahman Açıkalın, Altid Başkanı Burhan Sili, Tav Gazipaşa Alanya Havalimanı Direktörü Ali Özgür Pehlivan ve protokol üyeleri katıldı. Karşılama programında yolculara ve uçak mürettebatına protokol üyeleri tarafından karanfil verildi. Başkan Danışmanı Açıkalın uçak mürettebatına, Alanya'nın yöresel tatları ile ipek kozasından yaka çiçeği hediye etti. Hollanda'dan uçuşlar, her pazartesi ve perşembe günleri gerçekleşecek. yüz seksen dört yolcuyla gelen ilk uçuşun devamında bir Eylül tarihine kadar otuz iki A T M uçuşu yapılacak. Belediye Başkan Danışmanı Abdurrahman Açıkalın, kış döneminde uluslararası fuarlara katıldık. İki ay gibi kısa süre içerisinde altı farklı destinasyondan uçakların inmesini sağladık. Bu serüvenimiz Danimarka ile başladı. Sonra Kazakistan, Özbekistan, Macaristan, Slovakya ve son olarak Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dan yüz seksen dört yolcu geldi. Ne mutlu bizlere ki, Avrupa'nın ve dünyanın farklı destinasyonlarından direkt uçuşlar sağlıyoruz dedi.
Meclis üyelerim, gündemin ikinci maddesi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde, tutuklanan Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in görevden uzaklaştırılmasının ardından yapılan seçimde, C H P'li Büşra Özdemir Başkan Vekili seçildi.
Olmasını temenni ediyorum. Bizim adayımız yoktur. Peki, çok teşekkür ederim.
Belediye Meclisi, Başkan Böcek'in rüşvet ve ihaleye fesat karıştırma soruşturması kapsamında tutuklanması ve ardından İçişleri Bakanlığı tarafından görevden uzaklaştırılması sonrasında belediye başkan vekili seçimi için toplandı. Toplantıda C H P grubu, başkan vekili olarak Büşra Özdemir'i aday gösterdi. Mecliste grubu olan diğer partiler ise aday çıkarmadı. Gizli oylamayla yapılan seçimin ilk turunda yüz dört oy kullanıldı. Yapılan sayımda boş çıkan yirmi dokuz oy geçersiz sayıldı. Geçerli yetmiş beş oyun tamamını alan Özdemir, Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilliği görevine getirildi. Özdemir, yaptığı konuşmada, Torosların evladı Muhittin Böcek'in emanetine sahip çıkacak bir yörük kızı olarak göreve başlayacağını söyledi.
Torosların evladının emanetine sahip çıkacak bir yörük kızı ve cumhuriyet kadını olarak buradayım. Başkanımızın siyaset üstü duruşunu en iyi ifade eden o herkesin başkanı iradesini aynen yansıtmak üzere karşınızdayım. Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi'nin takdiriyle ve özellikle tüm siyasi parti gruplarına da destekleri için çok teşekkür ediyorum. Bu görevde, bu güvene layık olabilmek için tüm gücümle çalışacağıma, bu onurlu emaneti taşırken Antalya halkına ve sizlere mahcup olmayacağıma yürekten söz veriyorum. Bu bir emanet nöbetidir. Bugün burada olması gereken kişi aslında Muhittin Böcek'tir. Çünkü bu makam, bu yetki, bu sorumluluk ondadır ve bu vekaleti taşımanın onuru kadar ağırlığının da farkındayım. Böyle bir dönemde sorumluluk almak benim için sıradan bir görev değil, aksine hem tarihi bir vazife hem de vicdani bir yükümlülüktür.
Antalya'da sürücüsünün kontrolünü yitirdiği otomobil, kaldırımda yürüyen Yunus Tekerci ile oğlu Adem Efe Tekerci'ye çarptı. Kazada Tekerci ve oğlu yaşamını yitirdi. Kaza saat sıfır bir sıralarında Konyaaltı'nın Pınarbaşı Mahallesi Atatürk Bulvarı Lunapark önünde meydana geldi. Sakıp Sabancı Bulvarı istikametinden gelen Caner S. idaresindeki otuz dört G U beş bin seksen bir plakalı otomobil, sürücüsünün kontrolünü yitirmesi sonucu refüje çarptı. Savrulan otomobil, kaldırımda yürüyen Yunus Tekerci ile oğlu Adem Efe Tekerci'ye çarptı. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine ekipler sevk edildi.
Gelen sağlık ekibi, Adem Efe Tekerci'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Ambulansla hastaneye kaldırılan Yunus Tekerci de doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Adem Efe Tekerci'nin cansız bedeni, olay yeri ve savcılık incelemesinin ardından Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Yanındaki Şenay A ile kazayı hafif sıyrıklarla atlatan otomobil sürücüsü Caner S., ekipler tarafından gözaltına alınarak polis merkezine götürüldü. Alanya'nın en büyük semt pazarlarından biri olan Cuma Pazarı'nda hem esnafın hem vatandaşın yüzü gülmüyor. Dim T V'nin mikrofon uzattığı pazar esnafı, artan maliyetlerden, düşen alım gücünden ve kötü giden ekonomiden dert yandı. Üreticiden pazar tezgahlarına uzanan bu yolculukta hem fiyatlar artıyor, hem de kazanç azaldığı için hem satıcı hem de vatandaş mağdur oluyor.
on üç yıldır pazar işiyle uğraşıyorum. Görmüş olduğum en kötü karpuz sezonundayız. Karpuz tarlada bir lira, iki lira. Alan yok, satan yok. Çiftçi illallah etmiş. Olan garibana mazluma oluyor. Parası olan parasına para katıyor efendim. Doğru değil mi annem? Ekonomik, ekonomi sıkıntıda. Cumhurbaşkanımızdan çok memnunum. Sadece ekonomiye biraz daha e, yararlı e, yasalar çıkarmasını istiyoruz. Şöyle karpuzun fiyatını da çeker misin? Tane elli liraya karpuz satılmıyor. Sabahtan beri sattığım karpuz yirmi beş otuz tane civarı. Kilo yedi buçuğa da var. Hani alan yok, satan yok. Olan çiftçi oluyor.
Üretim olursa da düşer. E, şu anda seralar hep bozuldu, kapalı. Dikim yok. Ne oluyor? E, yayla kesimlerden geliyor bize sera. Bu da e, mazot yüksek biliyorsun, maliyeti yüksek. E, ne olacak adam oraya gitse gelse iki bin lira, iki bin beş yüz lira para yakacak. Onu üstüne eklemeyecek mi? Ekleyecek.
Pazar esnafını e, yüksek fiyat vermeleri zor, e, zorunludur ki çünkü e, adamların masrafları çok. Masraf çok olduğundan dolayı fiyat üzerine koyuyorlar. E, üzerine yansıdığından dolayı da vatandaşın alım gücü düşüyor. Vatandaşın alım gücü düştükten sonra da e, tabii ki de ticaret olmuyor. Yani şey dönmüyor, çark dönmüyor. Çark bir ileri gidiyor, beş geri gidiyor. Bu da ne yapacak? Ekonominin çöküşü demektir. Ülkenin çöküşü demektir. Ve vatandaşın aç kalması demektir.
Şöyle mesela avokado fiyatları şu anda biraz yüksek. O da ithal geldiği için yüksek. Şu anda bir mevsim, şu anda Alanya'da mevsimi değil mesela. Alanya'da mevsimi bir ay sonra, Ağustos'tan sonra geliyor. O zaman fiyatlar daha da aşağıya düşüyor.
Hayır, memnun değiliz.
Çünkü girdiler çok pahalı. Mazot pahalı, kimya pahalı. Biraz pahalı olduğu zaman e, millet velveleyi koparıyor. Ne bu hayat pahalılığı diyor. Ama ne yazık ki girdilerin pahalı olduklarından hiç onların umurunda olmuyor. Pahalıyken pahalı oldu diye kendilerini yırtıyorlar. Fakat ucuz iken de ucuzladığında ya bu milletin malına yazıktır, günahtır diyen hiçbir kimseyi görmedim, göremem.
Antalya Muratpaşa'da sahilde bitkin ve hareketsiz bulunan yeşil deniz kaplumbağası tedavi altına alındı. Deniz Kaplumbağaları Araştırma, Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'nden yapılan açıklamaya göre, Lara sahilinde bitkin ve hareketsiz erkek yeşil deniz kaplumbağasını görenler yetkililere haber verdi. Sahile giden Antalya Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri hayvanı teslim aldı. Dekamer ekipleri de bölgeye ulaşarak kaplumbağaya ilk müdahaleyi gerçekleştirdi. Kaplumbağa, sağlığına kavuşana kadar Dekamer'de tutulacak. Açıklamada, yeşil deniz kaplumbağalarının, deniz ekosistemlerinin dengesi için kritik türlerden biri olduğu, özellikle deniz çayırlarını biçerek hem su altı habitatlarını düzenlediği hem de birçok canlıya yaşam alanı oluşturduğu belirtildi. Öte yandan, yeşil deniz kaplumbağasına isim arandığı, bu konuda öneriler beklendiği ifade edildi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, rüşvet soruşturması kapsamında tutuklanan Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'i cezaevinde ziyaret etmek ve halk buluşmasına katılmak için Antalya'ya geldi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Antalya Havalimanı V I P salonunda C H P Antalya Milletvekilleri, İl Başkanı, İlçe Belediye Başkanları, Büyükşehir Belediye Meclis Üyeleri ve partililer tarafından karşılandı. Özgür Özel, ardından kent merkezinde bir otele geçti. Özgür Özel C H P İl Başkanlığı'nı ve Döşemealtı L tipi kapalı ceza infaz kurumunda tutuklu bulunan Muhittin Böcek'i ve Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. Özel, saat yirmide de Antalya Büyükşehir Belediyesi önünde düzenlenecek Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitingine katılacak. Alanya Damlataş yüzüncü Yıl Parkı'na kurulan çadırlar çevre kirliliğine neden oldu. Turistik bölgede yaşanan hijyen sorunu vatandaşları isyan ettirdi.
Alanya Damlataş yüzüncü Yıl Parkı'nda yaklaşık otuz kişilik grubun kurduğu çadırlar, turistik bölgede hijyen ve güvenlik sorununa yol açtı. Alanya'nın en gözde turistik noktalarından biri olan Damlataş yüzüncü Yıl Parkı, son günlerde ilginç ve rahatsız edici bir manzarayla gündemde. Yaklaşık otuz kişilik bir grup, park içerisine gelişigüzel şekilde çadırlar kurarak burada günlerdir konaklıyor. Grubun duş ve tuvalet ihtiyaçlarını da park içinde karşıladığı görülürken, çevreye bırakılan çöpler, kullanılmış çocuk bezleri ve dışkı kalıntıları hem yerli halkı hem de turistleri isyan ettirdi. Vatandaşlar, Alanya Damlataş'taki çadır istilasına karşı yetkililerin sessiz kalmasına tepkili. Olayın üç dört gündür devam ettiği ve bu süre zarfında Alanya Belediyesi'nden ya da zabıta ekiplerinden herhangi bir müdahale gelmediği belirtiliyor. Bölge esnafı ve vatandaşlar, turizmin kalbinde yaşanan bu görüntülerin Alanya'nın imajını zedelediğini belirterek duruma bir an önce el atılmasını talep ediyor. Antalya'da evlilik hazırlığı yapan Engincan Hiçdurmaz, sera kurmak için gittiği babasının yanında fenalaşınca kaldırıldığı semt polikliniğinde hayatını kaybetti. Hiçdurmaz'ın kalp krizi geçirdiği değerlendiriliyor. Olay, dün akşam saatlerinde Aksu'nun Boztepe mahallesinde meydana geldi. Engincan Hiçdurmaz, babası Hüseyin Hiçdurmaz ile birlikte sera kurmak üzere mahalleye geldi. Sera alanında hazırlık yapan Hiçdurmaz, bir anda fenalaştı. Oğlunun nefes almakta zorluk çektiğini gören Hiçdurmaz, ilk müdahaleyi yaptı. Oğlunu aracına bindiren Hüseyin Hiçdurmaz, yakınlardaki Aksu semt polikliniğine gitti. Engincan Hiçdurmaz, burada hayatını kaybetti. Engincan Hiçdurmaz'ın cenazesi, Antalya Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Kalp krizi geçirdiği değerlendirilen Engincan Hiçdurmaz'ın kesin ölüm nedeni otopside belirlenecek. Engincan Hiçdurmaz'ın yaklaşık bir ay önce nişanlandığı, düğün için hazırlık yaptığı öğrenildi. Acı haberi alan yakınları, olay yerinde ve hastane önünde büyük üzüntü yaşadı. Engincan Hiçdurmaz'ın cenazesi, otopsi işlemlerinin ardından babası ve yakınları tarafından teslim alındı.